Resmi göstereyim. Öf, şunu çizelim. Buradan neden çıkamam ben?
Çekiyor musun şu an?
Evet.
En güzel çizimler.
Hangisini çizeceğiz? En güzel çizimler kolay ne?
Abi en güzel çizimler. Yoksa en kötülerini çizim.
Kolay çizimler. Of of of.
En
Aslında şunu çizebiliriz.
en zorlarını yap.
Bunu çizelim. Tamam.
Abi kağıt lazım mı?
Ana. Evet. Kalem versene bana.
Al. Hayır.
Kalemim yok bende.
Getireyim çantanı.
İkiye katladım, getir. Hadi bana kalem ver lan.
Hayır.
Şöyle ikiye katladım. Başlıyorum ben.
Alma.
Ya bir tane kurşun alacağım.
Kalemler. Tam tut ama koş. Merhabalar arkadaşlar, ben de kardeşim.
Biliyorlar seni. Bütün videolarımda zaten çıktım.
Sesinden tanıyabilirler mi?
Tanırlar.
Tek bir tane hakkım var abi.
Çiziyorum şu an. Ne bir tane hakkım var.
Kağıt bir tane hakkım var.
Yok, kağıtlar benim de.
Ama benim de
Tamam. Neden bir tane hakkım var?
çünkü herkes en fazla. Çünkü en fazlası benim.
Yok.
Defterin yarısı benim.
Yok. Öyle bir şey yok. Beni deli etme videonun içinde.
Çizersem ne yapacağım?
Eren sus.
Kötü mü çiziyorum?
Köpek mi bu?
Ben kötü mü çiziyorum?
Sana ilgilendirmez. Sana ne?
Saman ne?
Ben tokum sen ne?
Samanlıkta sevgilim varsa bana ne?
Bir sus ya. Senin yüzünden yanlış çizdim.
Elim boyu.
Bak. Deli etme beni. Allah'ım ya. Gıcık.
Elim boyu oldu.
En sonunda bu arada size göstereceğim.
Göster arkadaşlar, çok beğenir senin çizimini.
Sus sen.
Çünkü daha önce görmüşler. Dünyanın en kolay, en güzel çizimleri.
Sus lan.
Abi seninkini de gösterelim.
Sen bilirsin yani, güzel çizersen gösteririz. Bitti. Göstereceğim. Şimdi şuradan şöyle gidelim. Heh. Tamam. Bu. Güzel mi arkadaşlar?
Evet. Güzel.
Böyle. Şimdi ikinciye geçelim. Hadi bakalım, şunu böyle foto alalım. Tamam, başlıyoruz.
Bana
Oho. Şimdi 4 sınıf kolay çizimler tekrardan. Burada güzeller yok ya. Tamam.
Yuvarlak bir şey lazım abi.
Ne yapayım?
Kalemi alayım mı?
Nedenmiş o?
Benim yani.
Bunu çizelim.
Hani
Yok, bunu çizmeyeceğim ya. Hello Kitty çizeceğiz. Bunu çizelim. Ben şimdi bunu çiziyorum. Ay, bir dakika, kapanacak.
Arkadaşlar abimin kanalında var arkadaşlar. Yeni başlamış videoya.
Senden daha iyi biliyor onlar, sus sen.
Umarım izlemişsiniz. Yoksa abim ikide bir çat çat patlar, oradan birisini de. Haberiniz olsun.
Ya bir durmuyor şu.
Ya bir dur.
Ne diyor?
Sana diyemediğim kesin ona göre. Sana demiyorum, tamam. Şöyle bir gözü var. Aa kabaracak. Aa dur dur dur.
Evet. Abi ben bakmadan çiz. Bakarak çiziyorum.
Ben şu an bakmayarak çiziyorum.
Kesin.
Böyle telefonu koydum, bakıyorum. Ama kendim çiziyorum yani.
Ben de bakmıyorum.
Hı?
Ben de bakmıyorum.
Bitti.
Ne? Ne ara?
Durun şunları da boyayayım. Bak. Bak bitti. Şimdi bunu da size göstereceğim. Bunu da böyle.
Ya Allah'ım sabır ver.
Tamam. Şimdiki resmimiz. 4 sınıf kolay resimler diyelim.
Yaptım ben. Nasıl buluyorum bu cetvelleri Allah?
Bunu çizeceğim. Ne? Hello Kitty'nin üstüne çizeceğiz.
Ya yanlış çizdim.
Şöyle.
Allah ben ne etmesin yanlış. Benim kart alacağım.
Aa!
Ne oldu?
Bozuldu. Bir de ne oldu diyor gıcık.
Evet, çok güzel bir resim çizdim.
Sus. Sus! Sinir oluyorum arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Ya kafamın...
Arkadaşlar kusura bakın siz bu kusurlarına bakmayın. Yanlışlıkla yapıyor işte. Arada bir de sus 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 falan.
Arada bir
Sus Ercan.
ateş çıkıyor bundan arkadaşlar.
Sus diyorum.
Benim de kontrol.
1 2 3. 1 2 3.
Ben de dikkatli yapamadım.
1 2 3.
Arkadaşlar ben de
Bitti.
yapamadım.
Göstereceğim size şimdi.
Ya ne çizdiriyorsun ya?
Attım.
Yanlış çiz. Kafadan atacağım ben.
Ha, bunu da fotoğraf alacağım.
Vallahi kafadan atacağım.
İnşallah YouTube'dan da izlersiniz. Çünkü o kadar emek veriyoruz lan buna. <laughs> Pardon, izleyenler ister, istemeyenler istemez.
Abi yani bize ne?
Bu.
Bize ne?
Oy.
Sizin
Çizdiğim resimleri en son göstereyim mi?
Konami, Konami,
Serra sen de sus ya.
Korkunç mu?
Aman. Gıcıklık yapma.
Senin gibi mi? İki kutu bedava mı? Dondurma iki kutu bedavaymış.
Ya bir git internetten gördüğün şeyler. Ya sabır. Bir gitme lan. Açık mı %100? Lan bu yetmiyor bana ya.
Ne oluyor? Adam çok hızlı çiziyor.
Aa. Yanlış oldu. Erken silgi. Silgi ver.
Al.
Silgi ver.
3 tane çizgim var.
3 tane silgisi varmış.
Arkadaşlar benim 2 tane var.
Al. Yo, bende 2 tane var.
Bende 3. 4 tane.
Ah. Yo. Benim arkadaşım da verdi.
Benim bir arkadaşım var. Bir tanesini.
<gasps> Delindi.
Aa! Ben de yanlış yaptım.
Delindi. Ama siz onu sevmezsiniz. Tamam arkadaşlar, o kadar da şey yapmayın, tamam? Tamam mı? Tamam mı?
Siz akıllı bir arkadaşlarsınız. Biz size inanıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar.
Bu azıcık kötü oldu, kusura bakma.
Ben de biraz ses çıkardım. Kusuruma bakmayın.
Senin kusuruna bakacaklar. Çünkü sen hep yapıyorsun.
Şimdi
Bu
ya yanlış yaptım ya. Geri açtım arkasını.
Bu kötü oldu. Size göstermem. Kötü oldu.
Bu çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş aynen. Şimdi başka bir kağıt alacağız. Hayaletler çizelim. Bunu neden böyle bıraktın bomboş?
Arkasına bak.
Niye bomboş bıraktın? Al bunu da kullanacaksın.
Hayır.
Lan bunların hepsini neden kullanıyorsun?
Git dolapta bir tane.
Hepsini bir kullanma. Allah Allah. Onlarda benim kartlarım da var. Nereye koydun kartları?